Abone olmayı, like atmayı, istediğiniz videoları yorumla bildirmeyi unutmayın.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Zülfü, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bana sorulan bir iki tane soru var. Onların kısaca size bir videosunu çekmek istedim. Öyle sadece bir kısa bir vlog. Ee, işte genelde şu şekilde hem yılanlarla zaman geçiriyoruz. Bir de bana şey sorusu sormuşlar çok. Abi kaç tane yılanın var? Ee, kaç çeşit hayvan besliyorsun diye. Ee, arkadaşlar bir önceki çektiğim videodaki hayvanlar bize ait değildi. Gidip birinden yılan almıştık. Şu en son attığımız videoda gördüğünüz pastel bananayı almıştık oradan. Ee, yani o hayvanlar bize ait değildi. Size onun videosunu çekmek istiyorum. Bu bendeki agresif bir tane, birçok videoda söyledim. Ee, bunları hep söylüyorum çünkü yeni katılan insanlar da oluyor. O yüzden hep aynı yorumlar gelsin istemiyorum ya da yorumlar gelmeden e, soruları cevaplayayım diyorum. Bu e, Spider Morph'u bir yılan. E, bu daha önceden de ben bir beş yıl önceden de yılan bakıyordum zaten. Yani beş yıl değil de bir üç dört yıl önce yılan bakıyordum. İlk tecrübem olmuştu. Hatta ondan sonra iki tane daha alıp geri verdim. Hepsi bal, bal pitonuydu arkadaşlar. E, bu sene başladığım ilk yılanlardan bir tanesi bu. Şu an kış uykusunda. Hala uyandırmadık. Ama agresif. Yani bayağı agresif. O yüzden sadece size bir kısa tanıştıracağım. Hiç uyandırmadan onu. Çünkü odaklandı, saldırabilir. E, ilk yılanım bu oldu. İkinci yılanı şurada gördüğünüz güzellik. Şu Khaleesi ismini verdiğimiz prensesimiz oldu. Desenleri benim çok hoşuma gidiyor bunun. Yani dipleri altın sarısı gibi. Üstünde böyle Arapça gibi yazılar var. Bunun morpu da pinstripe arkadaşlar. Buna da pinstripe diyorlar. Yaklaşık sekiz aylık, yedi aylık bir yılan. Ee, büyük ihtimal deriye girecek. Canım benim. Canım benim. Ondan sonra da şu şekilde bir tane ee, şu an gözükmüyor. Onu da rahatsız etmek istemiyorum. Hatta suyu bitmiş. İyi ki fark ettik. Suyunu da değiştirelim. Ee, üçüncü yılanım bir tane kon sineği oldu arkadaşlar. Kon yılanı. Onlarla beraber iki tane daha ayrıyetten vivaryum, vivaryum aldık. Bunlar boş. Daha dolacak. Bunlara da yılan gelecek. Şu anlık boşlar. Çünkü taşınacağız. Ee, küçük bal pythonlarımızın yerleri burası zaten. Bu e, aldığımızda bu şekilde geldi. Ee, şu anlık karışmıyorum ama büyük ihtimal haftaya veya ondan sonraki hafta komple e, bir temizleyeceğim bunu da. <clears throat> E, zaten Khaleesi'nin yerini biliyorsunuz. İlk videolarda hepsini tecrübe etmiştik. Ee, kısacası dört tane yılanım var arkadaşlar. Bir tanesi mısır yılanı olmak kaydıyla bir tane üç yaşında efsanevi e, Spider ball python'ımız var. Buna güzel bir eş bulup e, seneye yavrularını alacağız. Bunu da çok soran var. Abi yumurta alacak mısın? Yavru alacak mısın? Eşleşme olacak mı? Olacak. Hepsi olacak. Ama biraz yavaş olacak. Sonuçta bir kedi <laughs> gibi bakın şu an bayağı agresifleşti. Atlayacak. Atlama. Biz düşman değiliz. Anladın mı? Atlama. Ee, o uykuda olduğu için öyle agresif. Ee, burada da kornumuz var. Kornumuz çok güzel renk almaya başladı. İlk aldığımızda bu kadar canlı değildi renkleri. E, gitgide kendi göstermeye başladı. Çok hoş, çok hoşuma gitti. E, buna da bir dişi alacağız. E, büyük ihtimal üç veya dört ay sonra bunun bir yumurta kesimi veya bir yavru alımı olacaktır. Çünkü halihazırda üç yaşında bir erkek. Bir tane dişi bulursak işi tamamdır. Son olarak da aldığımız banana. Zaten bir önceki videoda detaylı anlattık size. Şu şekilde takılıyoruz. Bu uysal, bu, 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 bu prenses var ya, bu prenses. Tam böyle resimlik. Al eline koy yani, harbiden mücevher gibi. Akarı yok, kakarı yok canım benim. E daha başka sorular sormak istiyorsanız arkadaşlar belirtebilirsiniz. E, video çekmekten mutluluk duyarız. O taş. Çocukların yanında sigara içme oğlum. Saldıracağım ben. Saldıracağım ben. Saldırma sakın. Ee, dediğim gibi e, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. Görmek istediğiniz hayvanları yorumlarda bize belirtebilirsiniz. Instagram hesabımızı da takip edebilirsiniz. Ee, bize destek olursanız daha kaliteli, daha güzel videolar sizler için çekebiliriz. Sadece e, yılan olarak da düşünmeyin. Diğer sürüngenler olsun, diğer canlılar olsun. Ee, yorumlarda belirtirseniz memnun oluruz. Teşekkürler. Hepinize iyi günler.